Seviye belirleme sınavında 8. sınıfların sonuçları açıklandı. Antalya Özel Manavgat İlköğretim Okulu öğrencisi Mustafa Kurucu 500 tam puan alarak birinci oldu. İlk 10 arasına giren 9 öğrenci de özel okullardan.
Allah şu an çok mutluyum ve heyecanlıyım.
Seviye belirleme sınavına 1 milyon 18 bin aday girdi. Sınavın birincisi Antalya Özel Manavgat İlköğretim Okulu öğrencisi Mustafa Kurucu oldu. 500 tam puan alan Kurucu, 6. ve 7. sınıf seviye belirleme sınavlarında da bütün soruları doğru yanıtlamış.
Herkesin hani nasıl çalışması gerektiği gibi ben de evde çalıştım. Okulda, evde, dershanede.
Ancak umduğunu bulamayanlar da vardı.
Beklediğim olmadı. Daha güzel bir puan yapabilirdim. 440 oluyor ortalama. Ama inşallah istediğim bir lise olur.
Başarı sıralamasında özel okullar ilk sıraları aldı. İlk 10'a giren adaylardan sadece biri devlet okulundan. Doğu ve Güneydoğu'dan ilk 10'a öğrenci sokabilen illerse Erzincan ve Gaziantep. Tercihler 22 Temmuz'a kadar okul müdürlükleri tarafından alınacak. Her öğrenci 12 tercih yapacak.
İlk 12 tercihi olabildiğince gitmek istediğimiz 12 tane okulu yazmalıyız. Daha sonra tercihte eğer kazanırsak, bir okula yerleşsek mutlaka kaydımızı yaptırmamız lazım. Yani kaydımızı yaptırmayıp açık kontenjanı bekleme gibi fikrimiz olmamalı.
Yerleştirme sonuçları 29 Temmuz'da ilan edilecek.